Selamlar, kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere kargo açılımımı göstereceğim. Aslında çok fazla bir şey almadım ama yine de olsun. Ondan sonra Gratis'ten, Rossmann'dan bir de adı nasıl okunuyor bilmiyorum ama buraya yazacağım. Oradan bir alışveriş yaptım. Size onu göstereceğim. Normalde bu vlog olacaktı ama vlog çekemedim maalesef. Alışveriş videosu daha güzel olur diye düşündüm. Onun için alışveriş videosu olarak çekeceğim. Videonun başında öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi aldıklarıma geçelim. Kocaman bir gratis poşetine koydum hepsini. Diğer yerlerden fazla bir şey almadım. Yani en çok gratisten aldım. Şimdi sırayla gideceğim. Nereden aldığımı da söyleyeceğim. Törpü aldım. Bu şekilde Rossmann'dan aldım. Şöyle fazla okunmuyor ama. Şimdi bu törpü altılıymış. altı tane şu şekilde köşeleri pembe mesela bu mor, yeşil, burası e, siyah. Arkada bir renk daha var galiba. Bu şekilde altılı, altısı da farklı işe yarıyormuş. Normalde üçlüsünü bulmuştum ama bu daha mantıklı geldi. Onun için bunu aldım. Fiyatı kırk üç buçuk gibi bir şeydi galiba. Hatırladıklarımı söylerim. Çoğunu hatırlıyorum çünkü. Sonra şu şekilde e, ağda aldım. Gratis'in kendi markasını şu şekilde ve gerçekten çok güzel bence. Bunun da fiyatı kırk T L'ydi galiba. Aynen kırk T L. Gerçekten çok memnunum bu arada bu ağdadan. Bence çok güzel. Bu arada bitenler videosu da çekeceğim. Orada mutlaka göstereceğim. Bunun da ağzı açılmış. Orada mutlaka göstereceğim. Gerçekten hani favori ağdalarımdan birisi oldu. Çok güzel alıyor gerçekten. Deneyebilirsiniz. Ondan sonra bunu da yeni çıkartmış. Bunu da denemek için aldım. Şeftalili. Hani güzeldir diye düşünüyorum. Aynı zaten. Sadece bu yüz ve koltuk altı için, bu yüz için, bu yirmi dörtlü, bu on altılı. Deneyeceğim bakalım. Eğer güzel olursa zaten yorumlarım. Bitenler videomda. Tabii biterse eğer. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bazıları bitenleri ay ay yapıyor ama ay ay ben tüm ürünleri nasıl bitireyim? Yani çok fazla bitirebildiğim bir şey olmadığı için normal bitenler hashtag bir, bitenler hashtag iki şeklinde devam etmeyi düşünüyorum. Bunun fiyatını söyledim mi bu arada bilmiyorum ama bu da otuz T L'ydi. Sonra bu şekilde Rossmann'dan bir e, ne denir? Dil fırçası denir galiba. Bilmiyorum. Bu da farklı işlevleri varmış işte başlıklarının. Şu şekilde. Bu da elli T L'ydi. Denemek için aldım. Yani memnun kalırsam bunu da yorumlarım bu arada. Umarım güzeldir. Bir tane daha vardı. O daha farklıydı. İki çeşit vardı zaten. Ben bunu tercih ettim.
Sonra şu şekilde Gratis'ten çörek otu yağı aldık. Yani kardeşimle beraber aldık. Hint yağı, işte, e, çam terpenten yağı, işte Hindistan cevizi yağı gibi şeyler, işte saça böyle mix. Bunun da fiyatı altmış altı gibi bir şeydi. Faydalarını bilmiyorum bu arada. Yani kardeşim almak istedi. Kullanırız yüksek ihtimal. Onun için göstereyim dedim. Sonra <laughs> adını okuyamadığım markadan çerçeve aldık. Kardeşimle beraber aldık bu arada. Şu şekilde. İkimiz de aynısını aldık bu arada. Çok tatlı bence. Tam böyle masalık. kırk liraydı bu da. Bence uygun yani. Hem de gerçekten şık duruyor. Daha büyükleri falan da vardı. Sonra şu şekilde annem bize çorap aldı. Bunun da fiyatı altmış yok yetmişti. Aynen yetmişti. altmış ya da yetmişti diyecektim. Sonradan hatırladım yetmiş olduğunu. İki tane siyah var, iki tane gri var, bir tane de beyaz var şu şekilde. Yani kısa spor çorap. Bu arada Gratis'te bazen spor, hani spor işte uzun çorap, işte kilotlu çorap olsun, yani çorap türleri falan gerçekten indirime giriyor, bakabilirsiniz. Sonra annem Rossmann'dan şu şekilde bir şey aldı. Çamaşır makinesini temizlemek için falan galiba. Çünkü çamaşır makinesi var. Bunun fiyatını bilmiyorum. <laughs> Onun için bir şey diyemeyeceğim. Zaten annem de bunu normalde kullanmıyor. Yani denemek için aldı. Bu marka işte Rossmann'ın kendi markasını diyebiliyorum. Yüksek ihtimalle bu da güzeldir. Aynen. Arkasında yazıyormuş çamaşır makinesi hijyenik temizleyici diye. Sonra şu şekilde Gratis'in minik, yani standart. Neredeyse her alışverişte aldığımız ıslak mendilleri gerçekten hani hem çok güzel kokuyor hem de çok uygun bence. Çanta boy zaten. Çantaya at çık. Sonra şu şekilde bir şey denemek istedim. Şöyle göstereyim. Cilt kapsülü. Hyaluronik asit ve vitamin E içeriyor. Nemlendirici diyor. Cildi canlandırır. Cildin gergin ve nemli kalmasını sağlar. elli tane var. Bence çok iyi bu arada. Ben normalde Rossmann'ın kendi markasıydı o da galiba. Rossmann'ınkini kullanıyordum. Çok güzeldi gerçekten. Bayağı güzeldi. Ben pembe olanını kullanıyordum. Yedili satılıyordu o da galiba. Şimdi bu indirime düşmüş. Bayağı iki yüz kırktan falan altmış dörde düşmüş. Onun için bayağı iyi. Şu şekilde göstereyim. elli tane var içinde. Okunmuyor ki yazılar fazla. Öyle denemek için aldım. Bunu da eğer memnun kalırsam dediğim gibi bir sonraki videolarımda bittikten sonra yorumlarım. Bence çok iyi bu arada. elli tanesi altmış dört T L. Yani tanesi bir virgül bilmem kaça geliyor.
Sonra şu şekilde mini boy Rossmann'dan kolonya aldık. Yani yirmi üç mü, yirmi üç buçuk mu ne, öyle bir şeydi bunun da fiyatı. Poşetin dibine geldik. Son olarak da farmasi kargosunda ne aldığımı söyleyeceğim. Şu şekilde maske aldım. Farmasi yeni maskeler çıkarttı. Narlı, lavantalı, çay ağaçlı, aloe, aloe veralı var mıydı? Unuttum ya. Neyse işte. Bir sürü çeşidi vardı. Ben bunu aldım. Her çeşidi farklı bir işleve yarıyor. Papatyalı da vardı. Her çeşidi farklı bir işleve yarıyor. Ben ilk defa deneyeceğim. Ve bu arada dışarıya göre bayağı bir uygun. Normal fiyatı. Yani dışarıda artık maskeler bayağı bir pahalı olmuş. Bence çok tatlı. Hani daha kullanmadım bu arada. Kullanınca da bunu dediğim gibi kaç defa dedim bu videoda artık bilmiyorum ama bitenler videomda mutlaka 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 yorumlarım. Şu şekilde göstereyim. Bu arada kargoyu ben açtım. Çünkü içinde, e, sipariş verenlerin de vardı. Kız kardeşim de vardı. Kız kardeşim lavantalı olanı aldı bu arada maskelerden. Ben narlıyı tercih ettim. Narlı işte cildin canlanması, kırışıklık falan da vardı da kırışıklık için almadım ben. Cildin canlanması, işte eşit durması, işte yağlı karma ciltler için falan filan diyordu. Onun için ben bunu tercih ettim. Benim aldıklarım bu kadardı. Devamlı kullandığım ürünler de vardı. Daha yeni deneyecek olduğum, hani internette gördüğüm, insanların beğendiği ve benim denemek istediğim ürünler de vardı. Onun için beni bence mutlaka takipte kalın. <laughs> Bitenler videomda gerçekten yorumlayacağım. Yani neyse onu söyleyeceğim. Onun için beni mutlaka takipte kalın. Videomu beğenmeyi, yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmayı, beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer başka videolarımı da izlemek isterseniz hesabıma göz atabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.
Missing someone. Missing someone. Missing someone.